Baba! Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Özledin mi beni? Özledin mi beni? Ne yapıyorsun? Oo, kuzum. Kıskanma tamam. Seni de seveceğim. Kıskanma. Gel. Kıskandın mı? Kıskandın mı? Aşkım benim. Kıskandın mı? Hı. Hı. Kıskandın mı?
Selin Hanım.
Selam.
Epeydir yoktunuz.
Ancak fırsat bulup gelebildim. Kafeslerin oraya geçiyorum ben o zaman.
Tamam.
Gel buraya. Sen neredesin? Gel. Gel. Çık buraya. Çık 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 çık. Ver pati ver. Pati ver. Pati. Allah. Allah.
Buraya kaçtığına göre canım fena sıkılmış.
Merve ile Ayda ortalığı ayağa kaldırdı değil mi?
Seni çok merak etmişler. Ben de ettim. Ya, iyi misin?
Şuna bak.
Güzelsin sen.
Hep ben kabahatliyim. Hep ben suçluyum. Bir yanlış anlaşılma olur, dünya yıkar. Bir şeye sinirlenir, terslenir.
Sen ondan daha sinirlisin şu an ama.
Sabah başka, akşam başka davranıyor çünkü. Hayaller Peter Pan, Wendy. Gerçekler Doktor Jekyll, Mr. Hyde. Ben neye kızıyorum biliyor musun? Benim gözümün içine baka baka yalan söylüyor. Alara ile aramızda bir şey yok diyor ama var. Sonra kulağınla duyuyorsun, gözünle görüyorsun.
Ama işte bir şekilde ikna ediyor seni olmadığına.
Hı hı.
Ben kendimi aptal gibi hissediyorum ya. Gecenin bir yarısı otel odasına geliyor. Niye gelsin? Tatil planlıyor, jestler yapıyor. Beyefendinin uzaklaşmaya ihtiyacı varmış. Benim de var.
Sen Alara ile gittiğine mi bozuldun? Senle gitmediğine mi?
İbo bir dur sen de ya. O kadar sordum. Bir ilişkileri olduğunu açık açık söyleyebilirdi. Niye inkar ediyor? Niye söylemiyor ki anlamıyorum.
Kabul etse rahatlayacak mısın?
Ay tabii canım. Alsın sevgilisini gitsin benden uzakta ne yapıyorsa yapsın. Böyle olunca ben işte de huzurlu olamıyorum, evde de huzurlu olamıyorum. Niye gitmiyor ki sanki?
Erkekler öyle düşünmez yalnız. O kadar dolambaçlı yollar izlemeyiz. Eğer bir erkek gitmiyorsa kalmak istediği içindir.
Ya tabii canım. Sevgilisi varken benimle aynı evde yaşıyor. Kesin öyledir. Hı hı.
Her görüştüğümüz kadın sevgilimiz olmuyor.
Peki siz sevgiliniz olmayan kadınlarla Eyfel Kulesi'ne de çıkıyor musunuz? Böyle mum ışığında romantik yemekler, meydanlardaki kafelerde kahve içmeler falan. Aşıklar Köprüsü'ne kilit takıp anahtarı nehre atmalar. Yapıyor musunuz böyle şeyler?
Bunları mı yapacaklarmış?
Bunları yapmayacaklarsa niye gitsinler ki Paris'e?
Seni ararken eve gittim önce. Yani Demir oradaydı.
Aa, <laughs> fırsattan itibaren sevgilisini çağırmamış mı?
Yalnızdı ve de üzgün.
Ben üzgünüm ben. O niye üzülüyorsa.
Allah ben en son gittiğimde keçine yem veriyordu.
Ay benim keçime falan yem vermesin. Evi iyice sahiplendi ya. O Alara ile Paris'e gidince ben bütün eşyalarını depoya kaldıracağım. Geldiğinde ev kapı duvar olacak.
Bir dakika. Sen Demir evden gitsin mi istiyorsun? Demir Paris'e gitmesin mi istiyorsun?
Ben bunlarla uğraşmayacağım, huzurlu bir hayat istiyorum.
Ya Demir bu kadar çok canını sıkıyorsa gidip döveyim istersen.
İlk karşılaşmanızda durum 1-0'dı yalnız, hatırlatırım.
Hazırlıksızım o zaman. Şimdi bütün numaralarını biliyorum. Bir aduket, bir ejder vuruşu. Tamamdır.
Ha, öyledir.
Ben ciddiyim Selin.
Saçmalama İbo ya, ne dövmesi.
Ne oldu? Kıyamadın mı?
İbo, ben sana kıyamıyorum.
Öyledir. Hadi vedalaş köpeklerle. Seni Ayda'ya bırakacağım.
Ay iyi olur, ben de hiç eve gitmek istemiyorum zaten.